Merhabalar, hepiniz SoTi Game'e hoş geldiniz. Yepyeni bir F C Mobile videosuyla karşınızdayım. Dün akşam harika bir canlı yayın yaptık. Bozkurt ve Süleyman canlı yayında bize destek oldu. Oyunla ilgili bir sürü detaylar verdik, bir sürü bilgiler verdik. Hero etkinliği, Toti'den hangi adamı alacaksınız, hangi oyuncular daha iyi, bir sürü paket açılımı falan, çok keyifli bir canlı yayındı. O yüzden sizin de o canlı yayını izlemeyen arkadaşlar varsa izlemelerini tavsiye ederim. Ve dün akşam gittik biz buradan Toti Galeri'den Ronaldo'yu, yüz yedilik Ronaldo'yu takımımıza kattık. Tabi Bozkurt'la Emrah'ın takımına kattık. Onun da görüntüsünü hemen sizle paylaşacağım. Eğer o hesapla bir Ronaldo'nun ne hale geldiğini, Ronaldo nasıl bir adam, nasıl oynar, o muhteşem, zaten şu an oyunun en iyi hesabı o. O oyunun en iyi hesabını merak ediyorsanız bir sonraki videoya like atın. O hesap için like atın. Abi değişik bir şey oldu ya. Ve Ronaldo'nun oyundaki ne kadar destek, ne kadar iyi bir kart olduğunu size göstermek istiyorum. Şimdi gelelim benim hesabıma. Şu an benim hesabım, tabii o hesabı gördükten sonra yüz sekiz genli bu hesabın ne işi var kardeşim? O hesapsa bu neymiş diye söyleyesim geliyor. Ama paket açılımlarıyla uzatmalardaki şansımızı deneyerek biz de bu hesabı güzelleştirmek için her şeyi yapacağız. Şimdi öncelikle hemen paket açılımına geçelim. Günlük görevler dün de çok vurguladık. Bugün de vurguluyoruz. Çok önemli. Ne olacağı, ne biteceği hiç belli değil. İçinden acayip oyuncular da çıkabilir. Dandik oyuncular da çıkabilir. Şu an bize bugün dandik bir oyuncu çıktı. doksan birlik Milito'yu aldık. Sağlık olsun. Hemen takaslar kısmına gidiyorum. Takaslar kısmında şu, e, uzatmalar takasını yapmak istiyorum buradan. E, zannedersem yirmi bine yakın puanımız vardı. E, büyük ihtimalle o yirmi bini açmaya çalışacağım. yirmi bini açacağım ama bir sonraki videoda, e, inşallah diyelim uzatmaların kırk binlik paketini açmaya çalışacağım. Ve hemen şuradan üç bin altı yüz puanla başlıyorum. Bir daha koyalım. Abi Solskjaer'i koymak istemiyorum ama yani Beşiktaş kadrosu ku-, kurarsam Solskjaer'i bir şekilde oynatırım diye hemen şöyle yüz birlik Koulibaly'yi hibe ettim abi. Koy verdim gitti. Hop, bir şeyler devrildi. Kedilerin bir şeyleri devirdi ama sağlık olsun. Şimdi uzatmalarda da bir şekilde bir yerlere geldik. Hemen uzatmalar paketine gireyim hızlı bir şekilde. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Hemen açalım. Uzatmalardaki günlük seçimlerimize bir gelelim. Şuradan uzatmalardaki şansımızı bir deneyelim. Öncelikle üc-, ücretsizi açıyorum. Şöyle kameranın açısını da şöyle birazcık daha aşağı indireyim. <clears throat> Daha güzel olsun. Buradan hemen seksen ikilik Nunez'i takıma ekleyelim. Alalım Nunez'i. Şimdi yirmi binlik pakete geçeceğiz. İki tane açma şansım var ve yirmi dokuz bin var. Öncelikle şu yirmi binden iki tane açmak istiyorum. Bu videoda bir tanesini açalım. Bakalım uzatmalardan Bize ne geliyor? Çok kötü. Aa, şaka geliyor. En azından şakayı transferde şeyde e, takaslar kısmında kullanabiliriz. Almadım mı? Almış olmam lazım. Vallahi almamış da olabilirim. Şöyle bir hemen alalım. Şakayı ver lan. Vallahi şaka geliyor. Evet, şakayı aldık. Bir de cevher de aldık onun karşılığında. Şimdi takaslar kısmı. Bu arada şöyle bir şey var. Fenerbahçe Galatasaray derbisi var biliyorsunuz. Ee, pazartesi günü. Şimdi futbol merkezine girdiğimiz zaman şurada FIFA'nın şu anki güncel kadrosunda oyuncular yüzde altmış beş Fenerbahçe'yi, yüzde otuz beş de Galatasaray'ı kazanır yani oyundaki seçimleri bu. Sizce bu maçı kim kazanır? Fenerbahçeli ve Galatasaraylı arkadaşlar öncelikle yorum yapmasını istiyorum. Sence maç kaç kaç biter? Bakalım yorumu kim tutturacak abi? Kim doğru skoru bilecek, çok merak ediyorum. <clears throat> Hemen şeye gidelim. Takaslara. Şimdi benim takaslar puanım var. Buranın detayları ile ilgili akşam canlı yayında çok muhabbet ettik. Hangilerini almamız lazım? Yeni başlangıç hesapları, orta seviye hesapları filan. Hangi oyuncuları alması lazım? Hangi oyuncular daha böyle e, faydalı olur? Hangi oyuncular çok daha uygundur filan. Onun gibi takas yaptık. Yani muhabbet ettik. O yüzden siz de arzu ederseniz ona bakabilirsiniz. Şu an benim takas puanım çok düşük. Gerçekten baya baya düşük. İnanılmaz derecede düşük. Bu hesabın sezon sonu büyük ihtimalle bir gen yükseltmesini yapacağım. En azından bir yüz on gene kadar hesabımı çıkartmayı düşünüyorum. Ee, ben şimdi şu an yedi yüz altmış takas puanım var. yedi yüz altmışa iki tane üç yüzlük yüz beşlik adam alabilirim. Ki bunlara hemen bakmayın. İkon kadrolarında filan daha düşük takas puanına alabileceğimiz oyuncular var. Onlardan alabilirim. Ya da bakarım eğer bir tane yüz beşlik adam alıp mesela kadroma uygun mesela orta sahada ki bu adamların hangisi iyi hangisi kötü hangisi alınabilir hangisi alınamaz diye bir sürü e, analizde bulunduk. Onlara da bakabilirsiniz. Yani buradan e, üç yüzlük adamları da tercih edip puanınıza göre o şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen günlük paketimize geçelim. Şöyle mağazalar kısmına bir geçeyim. Ondan sonra Ronaldo'yu nasıl aldığımızı da göstereceğim size. Şimdi ben buradan öncelikle günlük paketi açmak istiyorum. Nerede bizim günlük paketimiz? yüz bir yüz yedilikten bir günlük paket açalım ki akşam da bayağı açtık paket. Bunları da bir açalım. Şu Ronaldo için bayağı paket açtık. Umarım Ronaldo bana gelir. Bu hesaba gelir. Haydi bakalım. Ronaldo. Gelecek mi acaba lan? Şu an bakıyorum. Bir Ronaldo çıkarsa amma olur ha.
Salah deme. Santrafor. Manchester. Abi bu adam bana hep takaslık geldi bu adam ya. Of be. Hiç hoşuma gitmedi ya. Bu adamın takaslık gelmesi ya. Valla. Şuradan bir tane daha paket açasım var. yedi bin beş yüze ee, satılabilir belki bir tane topçu daha çıkartabilirim. Şöyle düzgün, kaliteli, canavar gibi. Bayağıdır çıkmıyor çünkü bu hesaba düzgün bir kart. Belki bu yedi bin beş yüzle gecenin bu saatinde evet doksan sekizlik bir baş alıp evimize gidebiliriz. Hemen size Ronaldo'yu nasıl aldığımızı göstereceğim. Bu bizim dünkü canlı yayınımızda o muhteşem hesaba aldığımız Ronaldo anı. Ronaldo'ya bin beş yüz FIFA pointi veriyoruz ve Ronaldo'yu kadromuza dahil ediyoruz. Eğer sen Ronaldo'nun nasıl bir topçu, nasıl özelliklere sahip bir oyuncu olduğunu görmek istiyorsan, tabii yüz on bir gen olmuş halini görmek istiyorsan bu videoya like atmayı unutma. Bir sonraki video Ronaldo videosu olur çünkü. Şöyle Ronaldo. Abi çok manyak bir adam ya. Abi çok manyak ya. İnanılmaz bir adam ya. Şuraya bakar mısın abi? Şuraya bakar mısın abi? Böyle bir şey yok abi ya. Ronaldo. Bu videoyu like atan herkese umarım Ronaldo çıkar. Şimdi diğer hesapla paket açılımına geçelim tekrardan. iki milyar ya. Hemen diğer hesabımıza geçtik. Diğer hesabımızda da paket açılımlarına başlayalım. İlk bu hesaptan da günlük hemen üç bin cevherlik paketi açıyorum. Şöyle bakalım, bir Ronaldo çıkarsa çok keyifli olur. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Ulan gel lan, ne olur ki ya. Ne olur ki bir gelsen ya. Açıyorum. İki tane büyük ihtimalle zor gibi gözüküyor ama bakalım, bonus takas edilemeyen oyuncu kartından, açılımından İtalyan. Stoper. Maldini. Hayır be. yüz üç Bastoni geldi. Bastoni'yi de büyük ihtimalle yine takaslar kısmına koyacağız ama fena sayılmayacak bir paket Bastoni. Hemen yedi bin beş yüzlük cevherden buradan da bir satılabilir oyuncu şansımı denemek istiyorum. Umarım çıkar. Satılabilir. Şöyle para edebilecek güzel bir kart neden çıkmasın ya? Haydi bakalım. Yine mi çıkmadı lan? Vallahi yine çıkmadı. Burada doksan sekize fixlenmiş durumdayız. Yapacak hiçbir şey yok. Umarım size çıkar. Like atan, abone olan, hype atan, bize destek olarak yorumlara yazan herkese çıkar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.